Evet, bir gecenin sonuna daha geldik. Bir düğünümüz daha bitti. Orkestra grubumuzu, Diyar Müziği nasıl buldunuz? Beğendiniz mi?
Mükemmelsiniz.
Damat Bey, beğendiniz mi?
Çok beğendik. Elinize yüreğinize sağlık.
Sizden sonra evlenecekleri tavsiye eder misiniz sizlere?
Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Mutlaka, yani mutlaka evleniyorsanız Diyar Müzik. Başka yok.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah bir ömür boyu mutlu etsin sizleri.
Harikasınız. Gerçekten teşekkür Biz çok eğlendik.
Çok teşekkür ederiz. Hayırlı geceler.
Siz de çok eğlenin.
Evet, bir gecenin sonuna daha geldik. Bir düğünümüz daha bitti. Diyar Müziği orkestra grubumuzu beğendiniz mi?
Çok beğendik. Elinize, kolunuza, ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ederiz.
Her şey çok da güzeldi.
Güzel miydi her şey?
Çok güzeldi. Gerçekten çok teşekkür ederiz. Bütün ekibinize teşekkür ediyoruz.
Sizden sonra evleneceklere tavsiye eder misiniz grubumuzu?
Oo, tek geçiyorum abi. Başka hiçbir yere gitmeyin.
Şöyle güzel bir alkış alabilir miyiz?
Direkt Koma Diyar. Koma Diyar İzmir. Teşekkür ederiz her şey için.
Evet, bir düğünün daha sonuna geldik. Orkestra grubumuzu, Diyar Müziği nasıl buldunuz? Beğendiniz mi?
Gerçekten çok güzeldi. Her şey harikaydı. Herkese de tavsiye ederim.
Damat Bey, beğendiniz mi siz de?
10 numara, çok güzel.
Tavsiye eder misiniz başka evleneceklere?
Herkese tavsiye ederim.
Allah mutlu bahtiyar etsin sizi. Çok teşekkür ederiz her şey için. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, düğününüz bitti. Orkestra grubumuzu, Diyar Müziği nasıl buldunuz?
Harikaydınız.
Başka evlenecek çiftlere tavsiye eder misiniz sizlere?
Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Sesinize sağlık.
Allah mutlu bahtiyar etsin. Bir ömür boyu mutlu etsin size. Hayırlı geceler. Hayırlı olsun. Diyar Müziği beğendiniz mi?
Evet, beğendik. Elinize ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ederiz. Damat Bey, beğendiniz mi? Hakkını verdik mi? Başka sizden sonra evleneceklere tavsiye eder misiniz Diyar Müziği?
Bizden sonra sizi tutan var zaten, bizim amcaoğlu.
Allah mutlu bahtiyar etsin sizi, bir ömür boyu mutlu etsin. Şöyle güzel bir alkış alabilir miyiz? Çok teşekkür ederim. Evet, düğünümüz bitti. Orkestra grubumuzu beğendiniz mi? Diyar Müziği nasıl buldunuz?
Elinize emeğinize sağlık. Her şey çok güzeldi, harikaydı gerçekten.
Tavsiye eder misiniz bizlere başka evlenecek kişilere?
Herkese tavsiye ederiz. Enerjileriyle kesinlikle salonu coşturuyor.
Hayırlı olsun. Allah mutlu bahtiyar etsin sizleri. Hayırlı akşamlar.
Çok güzel çaldı.
Diyar Müziği çok beğendik. Herkese tavsiye ederiz.
Evet, herkese tavsiye ediyoruz.